Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün mavi, ağaçların yemyeşil olduğu, insanlarının sıcacık gülümsemelerle dolaştığı küçük bir kasabada Ayaz adında meraklı bir çocuk yaşarmış. Ayaz'ın en sevdiği şey gece olup yıldızlar parlamaya başlayınca gözlerini gökyüzüne dikmekmiş. Her bir yıldıza bakar, acaba gelecekte beni neler bekliyor diye düşünürmüş. Yastığına başını koyduğunda hayaller onu rengarenk diyarlara götürürmüş. Bir sabah Ayaz odasını aydınlatan parıltılı bir ışıkla uyanmış. Pencere kenarında kanatlarında yıldız desenleri olan kocaman bir kelebek duruyormuş. Bu kelebek öyle özelmiş ki uçarken sanki minik bir müzik yankılanıyor, çevresine ışıltılar saçıyormuş. Ayaz heyecanla onu izlerken kelebek bir anda konuşmaya başlamış. Ben geleceğin ışıltılı rehberiyim. Senin hayallerini duydum ve onlara ulaşmana yardım etmeye geldim. Ayaz şaşkınlıkla gözlerini ovuşturmuş. Hayal mi görüyordu? Kelebek kanatlarını çırpıp benimle gel diye fısıldamış. Çocuk pencereden dışarı baktığında bahçede kocaman bir sıcak hava balonu görmüş. Balonun etrafı gökkuşağı renklerinde uçuşan minik ışıltılarla çevriliymiş. Hemen pijamalarını üstünkörü toparlayıp kendini bahçeye atmış. Kelebek, "Haydi, atla" diye seslenince balonun sepetine zıplayıvermişler. Balon yavaşça yükselirken Ayaz kalbinin pır pır ettiğini hissetmiş. Kasaba küçüldükçe bulutlar onlara daha yakın görünmeye başlamış. Kelebek gülümseyerek, "Şimdi gözlerini kapat ve hayal et," demiş. Ayaz'ın aklından gelecekteki uçan arabalar, insanlara yardım eden dost robotlar, kocaman bahçeleri ve bol çiçekli şehirler geçmiş. Belki de böyle bir yer vardır diye düşünmüş. Bir süre sonra balon, rüzgarın yönlendirmesiyle ışıl ışıl parlayan tuhaf bir şehre yaklaşmış. Sokaklar pırıl pırıl lambalarla aydınlanıyor, binalar ise göğe yükselen ayna gibi yansımalar taşıyormuş. Ayaz, balon sepetinden atlayıp etrafa bakındığında, insanların gülümseyerek birbirine yardım ettiği sıcacık bir atmosferle karşılaşmış. Hatta yol kenarlarında konuşan çiçekler bile varmış. Ne kadar güzel bir yer diye fısıldamış. Şehrin ortasındaki meydanda çocuklar uçan kaykaylarla gösteri yapıyor, biraz ötede ise rengarenk kanatlı robot kelebekler dans ediyormuş. Kelebek Ayaz'ın omzuna konup bak demiş. Bu şehir hayallerinin şekil bulmuş hali. Gelecekte insanlar birbirlerini sevdikçe ve el ele vererek çalıştıkça güzellikler artmaya devam edecek. Ayaz bunları duyunca içi umutla dolmuş.
Daha sonra rengarenk bir pankart görmüşler. Mucitler Festivali'ne hoş geldiniz. Ayaz'la kelebek oraya doğru koşmuş. Festivalde çocukların ve büyüklerin yaptıkları inanılmaz icatlar sergileniyormuş. Kimisi hayvanları koruyan özel sığınaklar, kimisi de insanların işini kolaylaştıran minik makineler yapmış. Ayaz, ben de bir gün böyle harika icatlar yapabilir miyim diye sormuş. Kelebek de, elbette çünkü senin kalbinde kocaman bir merak ve sevgi var diye cevap vermiş. Festival boyunca Ayaz, geleceğin sadece sihirli teknolojilerden ibaret olmadığını, aynı zamanda birbirine yardım eden ve paylaşan insanların öyküsü olduğunu anlamış. Gülümseyerek kelebekle birlikte şehrin sokaklarında dolaşmışlar, yeni arkadaşlar edinmişler. Herkes, gelecek, şimdi hayal etmekten korkmayan çocukların ellerinde, diyormuş. Bu sözler Ayaz'ın yüreğine sıcacık bir güç katmış. Gün batmaya yakın kelebek yine kanatlarını çırparak Ayaz'a dönmüş. Şimdi seni evine götürme vakti geldi. İkisi de tekrar balonun sepetine binmiş, yavaşça gökyüzüne yükselmişler. Ayaz, aşağıdaki ışıl ışıl şehre bakarken, geleceğe dair hayallerinin aslında o kadar da uzak olmadığını fark etmiş. Yeter ki gönülden istesin ve çevresindeki insanlarla dayanışma içinde olsun. Az sonra bahçede bulmuşlar kendilerini. Balon gökyüzünde kaybolurken kelebek de Ayaz'ın avucundan nazikçe ayrılmış. Fakat giderken şöyle fısıldamış. Unutma, gelecek senin hayallerinle şekillenir. İçindeki merak ve sevgi seni her zaman aydınlık yollara götürecek. Ayaz, o gece yatağına girdiğinde gelecek adına yepyeni hayaller kurmaya hazırmış. Gözü yavaşça kapanırken dudaklarında hafif bir gülümseme varmış. Çünkü o artık biliyormuş. Gelecek, umut dolu bir rüya kadar yakın ve gerçeğe dönüştürülebilecek kadar güçlüymüş.